İstanbul'da art arda depremler, halk sokaklara çıktı. İstanbul'da Marmara Denizi'nin Silivri açıklarında deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi depremin büyüklüğünü dört virgül sıfır, AFAD ise üç virgül dokuz olarak açıkladı. Saat on iki kırk dokuzda altı virgül iki büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Saat on iki elli birde de Büyükçekmece açıklamaların dört virgül dört büyüklüğünde deprem oldu. Saat on üç sıfır ikide ise yine Büyükçekmece'de dört virgül dokuz şiddetinde deprem meydana geldi. Büyükçekmece açıklarında dört virgül beş büyüklüğünde bir deprem daha yaşandı. Büyükçekmece açıklarında saat on beş on ikide dört virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Bu depremlerden sonra artçı depremler meydana gelmeye devam etti. AFAD verilerine göre İstanbul'da yaşanan son depremler şöyle: büyüklük üç nokta dokuz, M L, yer, Marmara Denizi, yirmi beş virgül elli dört kilometre, Silivri, İstanbul, saat on iki on üç T S I derinlik, altı virgül doksan dokuz kilometre.